Rise of the Ronin, Ninja Gaiden ve Nioh serilerinden tanıdığımız Team Ninja'nın yeni oyunu. Samuraylık temalı bir aksiyon RPG. Aksiyon konusunda zaten ustalığını kanıtlamış bir stüdyo Team Ninja. İlk defa açık dünya bir oyun yapacaklar. Ya bölüm tasarımı konusunda zaten çok başarılı değiller. Bir de açık dünyada bunu ne kadar yapabilecekler soru işareti ama bekliyorum yine de. Dungeons of Hinterberg rol yapma öğeleri içeren bir aksiyon macera oyunu. Klasik yaratıklarla savaş, bulmaca çöz ilerle mantığına ek olarak biraz hayat simülasyonu da katmışlar. İnsanlarla arkadaşlık falan kurabiliyoruz. Sanat tasarımı olarak da çok hoş görünüyor ama özellikle ekranın kalabalık olduğu anlarda bu sanat tasarımı oyunun okunabilirliğini düşürebilir gibi duruyor. Dragon's Dogma 2, 2012 yapımı aksiyon RPG oyunu Dragon's Dogma'nın devam oyunu. İlk oyundan yaklaşık 4 kat daha büyük bir açık dünya haritası var. Oyunun yönetmenliğini yine Hideaki Itsuno yapıyor. Çok fazla yeniliğe bulaşmayıp ilk oyunun sunduklarını genişleten bir oyun olduğu söyleniyor. İlk oyunu seven bunu da sever yani. Paper Trail'da katlanabilir kağıt bir dünya var. Dünyayı katlayarak çözmeye çalıştığımız bulmacalarla ilerleyen bir macera oyunu. Müzikleri ve sanat tasarımı çok hoş. Aynı zamanda evden ayrılma temalı bir hikayesi de var ve Türkçe altyazıyla geliyor. Star Wars Outlaws. Star Wars evreninde geçen açık dünya, hikayeli single player aksiyon macera oyunu. Dönem olarak The Empire Strikes Back ile Return of the Jedi arasında geçiyor. Net bir çıkış tarihi yok. Ertelenme olasılığı da yüksek bence. Ama her ihtimale karşı listeye aldım tabii ki. Earthblade Celeste'in geliştiricilerinin yeni oyunu. Şu ana kadar çok fazla bir şey göstermediler. Trailer'ın atmosferi güzeldi. Bu oyunun da yine böyle melankolik bir teması olacak gibi duruyor. Mevcut gösterilenlerle bana çok ilgi çekici gelmiyor ama Celeste'in hatırına bu stüdyonun yeni oyununu görmezden gelmemeliyiz diye düşünüyorum. Anomaly Agent adından da anlaşıldığı gibi çeşitli anomalileri durdurmaya, çözmeye çalışan bir ajanız bu oyunda. Karakterimizi farklı tarzlarda geliştirip düşmanları, bossları indirdiğimiz cyberpunk temalı hikayeli bir aksiyon macera platform oyunu. Çok çok erken bir versiyonunu test etmiştim. Full versiyonu oynamayı da sabırsızlıkla bekliyorum. Europa biraz Journey, biraz Breath of the Wild, biraz da Stüdyo Ghibli filmlerinden ilham toplayıp paketleyen bir oyun. Daha çok keşif, platform ve bulmaca öğeleriyle ön planda ve aynı Journey'de olduğu gibi oynayana bir meditasyon etkisi de yapacak gibi duruyor. Büyük beklentim yok, ortalama bir oyun bekliyorum ama özellikle PC'de bu tarz oyunların eksikliğini hissedenler için ilaç olabilir. Sonzai hayat simülasyonu ve platform öğeleri içeren bir 2D aksiyon RPG. Stilistik görselliği de beni her gördüğümde kalbimden vuruyor ama 2022'den beri seke seke bir sonraki yıla atlıyor sürekli Sonzai. Hala net bir tarihi yok. Ama bu sene içerisinde çıkış yapma ihtimali de var bence. Final Fantasy VII Rebirth sonunda geliyor. Yani her ne kadar 97'de çıkmış tek bir oyundan remake ayağına birkaç oyunluk seri çıkarmış olsalar da orijinal hikayede değişikliklere gideceklerini gösterseler de ben remake'in ilk bölümünü çok beğenmiştim. Devamını da uzun zamandır bekliyordum. İlkini oynamadan bunu oynamanızı tavsiye etmem açıkçası. Ya bizzat o karakterlerle o yolculuğa çıkmanız şart, yoksa bir şeyler eksik kalır. Harold Halibut, yani bu oyuna ne diyeyim bilmiyorum yani yaklaşık 7 yıldır Hobi olarak çıkmasını bekliyorum. Her şeyin kil ve çeşitli malzemelerle elle yapıldığı harika gözüken bir macera oyunu. Sanat tasarımı dışında bir numarası yok dikkatimi çeken ama sanatı da o kadar iyi ki kendimi bu oyunu beklemekten alıkoyamıyorum. Stalker 2 Heart of Chernobyl Rusya-Ukrayna savaşı yüzünden sıkıntılı bir geliştirme süreci geçirdi. Ekipte hayatını kaybedenler bile oldu ama zorluklara rağmen bu sene çıkacak gibi duruyor. Düşman ve silah çeşitliliği konusunda oldukça iddialı, atmosferi güçlü, açık dünya hikayeli bir FPS oyunu. Bu seviyede hikayeli single FPS oyunları çok sık yapılmıyor artık. O yüzden ekstra değerli bir oyun. Hellblade 2. İlk oyunda ufak bir ekip kısıtlı imkanlarla alkışı hak eden bir iş çıkarmıştı ortaya. Bu sefer ikinci oyunda takım büyüdü, bütçe büyüdü. Oyun bu sefer Xbox'ın desteğiyle yapılıyor ve beklentilerimiz de büyüdü tabii ki. Hatta Xbox'ın beklentilerinin de oldukça yüksek olduğu, inceleme puanlarında 90 ve üzeri puanlar bekledikleri iddia ediliyor. Crow Country sizi tekrar PlayStation 1 dönemine götürecek bir oyun. PlayStation oyunu görselliği üzerinden tasarlanan bir sanatı var. Özellikle o dönemin hayatta kalma korku klasiklerinden Resident Evil'ın, Silent Hill'in hayranıysanız oyun daha da çekici gelecektir size. Terk edilmiş bir Luna Park'ta geçiyor. Hikayesinin alt metninde açgözlülük ve affedilmez günah gibi temalar varmış. Umarım atmosferi kadar hikayesi ve oynanışı da güzeldir. Brothers: A Tale of Two Sons Remake yılın beklenmeyen sürprizi benim için. Birebir orijinaline sadık kalacaklar fakat bazı sürprizler, yeni eklemeler de olacakmış. İki kardeşin hasta babasını iyileştirmek için çıktığı bir yolculuğu anlatıyor oyun. Duygusal olarak çok etkileyici. Bulmaca platform ağırlıklı oynanış tarafında da tek başınıza iki kardeşi aynı anda kontrol ediyorsunuz veya ikinci bir kişiyle birlikte oynayabiliyorsunuz. İkisinin de keyfi başkaydı orijinalinde. Mina the Hollower, Shovel Knight'ı geliştiren Yacht Club Games'in yeni oyunu. Bu ekip belirli dönemlere aşk mektubu yazar gibi retro oyunlar yapmayı seviyor. Shovel Knight'ta NES oyunlarından ilham alan bir iş ortaya çıkarmışlardı. Mina the Hollower'da da Game Boy, Game Boy Color oyunlarına olan aşklarını gösteren modern bir Game Boy Color oyunu yapmışlar resmen. Tabi asla sadece basit nostalji göndermeleri yapan bir oyun değil, çok daha fazlasıydı Shovel Knight. Bu oyundan da aynı kaliteyi bekliyorum. Metal Gear Solid Delta Snake Eater. 2004 yapımı Metal Gear Solid Snake Eater'ın yeniden yapımı. Orijinaline sadık bir remake olacağı söyleniyor. Bence remake'i hak eden bir oyun. Şu an dümdüz orijinal oyunu oynamaya kalksanız sırf karakteri kontrol ederken bile soğuyabilirsiniz eski olduğu için oyun. Günümüz için eskiliğini fazlasıyla hissettiriyor. Karakter kontrolüyle birlikte oynanışın biraz daha modernleştirilip akıcı hale getirilmesi şart. Ki bunu da zaten yapacaklardır diye umut ediyorum. Şu an 2024'te gelecek gibi gözüküyor ama 2025'e ertelenirse de şaşırmam. No Rest for the Wicked, Ori oyunlarını geliştiren Moon Studios'un elinden çıkmış yeni oyun. Bu sefer daha aksiyon odaklı bir oyun yapıyorlar. Combat tarafında sırf vuruş hissi üzerine bile bayağı detaylı çalışıyorlarmış. Her bir silahın ağırlığını, hızını çok net bir şekilde hissedebilecekmişiz. Hikaye tarafında da bu sefer insanların yer aldığı bir oyun yaptıklarından dolayı daha fazla diyalog, daha fazla doğrudan sözlü hikaye anlatımı içeren bir oyun olacak aynı zamanda. Moon Studios'un kendileri için çıtayı biraz daha yükselteceği bir aksiyon RPG oyunu olacak gibi duruyor.
Oyun 2024'te PC'ye erken erişimde geliyor. Bir sonraki oyuna geçmeden önce videomuza destek olan sponsorlarımızdan bahsedeceğim. Lenovo Legion Slim 7i gerçekten adı gibi aşırı ince, hafif bir dizüstü oyun bilgisayarı. İçerisinde Nvidia'nın GeForce RTX 4070 ekran kartı, 13. nesil Intel i9 işlemci ve 32 GB RAM var. RTX sayesinde Ray Tracing ve DLSS destekli geliyor. Şu an DLSS 3.5'la yeni bir yapay zeka modelinin desteğiyle Ray Tracing dediğimiz ışın izleme seviye atlıyor. Oyundaki aydınlatma, gölgeler, yansımalar, yani oyun ortamındaki ışık kaynağı sayesinde meydana gelen tüm detayların kalitesi artıyor. Normalde fark edilmeyecek ayrıntıları da yakalayabildiğimiz daha canlı, daha sinematik bir görüntüye kavuşuyoruz ve yine DLSS 3.5'la aldığımız FPS'yi oyun içi performansımızı da arttırabiliyoruz ve tüm bunlar yaşanırken de donanımın sırtına ekstra yük binmiyor. Lenovo Legion Slim 7i'de de Lenovo'nun bir yapay zeka çipi var. Bu çiple birlikte Lenovo AI Engine Plus sistemi oyun ve uygulamaları en iyi performans için optimize ediyor. Oyunda gördüğünüz FPS'yi, performansı arttırıyor. Gövdede kullanılan malzeme kalitesi de iyi. Alüminyum, magnezyum karışımı bir kasası var. Gövde gerçekten sağlam olduğunu hissettiriyor dokununca. Oyun odaklı kullanım dışında iş, okul ve genel günlük kullanım için de ihtiyaçları fazlasıyla karşılayan bir cihaz. Lenovo Legion Slim 7'nin linkini açıklamadan ulaşabilirsiniz. Broken Roads postapokaliptik bir Avustralya'da geçen sıra tabanlı rol yapma oyunu. Kendine has bir ahlak sistemi var. Klasik iyi kötü diye ayırmak yerine karakterinizin dünya görüşüne, böyle kendi ahlak anlayışına göre şekillenen ve oyun içerisinde yine karakterimize göre de değişim gösterebilen bir sistem yapmışlar. Geleneksel bir sınıf sistemi de yok ama karakter gelişimi için bayağı detay eklemişler. Böyle Wasteland ve Disco Elysium birleşimi gibi bir hava veriyor. Anger Foot önümüze gelene bir tekme modunda ilerlediğimiz, tekmeyle her şeyi yıkıp geçtiğimiz bir FPS oyunu. Silah kullanımını tekmeyle birleştirip kendine has bir konsept oluşturmuş. Ayakkabıları upgrade edip farklı özellikler, güçler de katabiliyoruz ayaklarımıza. Oynanış ve müzik temposu da bayağı yüksek. Tam böyle arada girip kafa dağıtmalık bir oyun gibi duruyor. Life by You. Strateji oyunlarıyla çoğu bilgisayara girip çıkmışlığı bulunan Paradox Interactive birkaç sene önce Paradox Tectonic diye bir stüdyo kurmuştu. Life by You da bu stüdyonun hazırladığı bir hayat simülasyonu. Her şeyle kendi dünyanı tasarla, derin kişilikleri, karakter özellikleri olan insanlar, aileler tasarla, kendi diyaloglarını tasarla diyen bir hayat simülasyonu, üstelik açık dünya. Mod desteğinin de altı çizilmiş, The Sims'e ciddi bir rakip geliyor gibi. Avowed yaptıkları rol yapma oyunlarıyla ünlü Obsidian Entertainment'ın yeni oyunu. Pillars of Eternity evreninde geçiyor ama first person, Pillars gibi izometrik değil. Obsidian'dan kötü RPG çıkmaz kolay kolay ama bu oyundan da henüz bir şey göremedik. Son paylaşılan gameplay videosunda anlık aksiyon kesitleri vardı daha çok. Gameplay namına biraz daha işin rol yapma kısmına pas atan şeyler de görmek istiyorum şahsen.
Umarım tekrar ertelenmez. Thank Goodness You Are Here, absürt görevler üstlendiğiniz bir macera oyunu. Kendini bir absürt komedi oyunu olarak da tanımlıyor. Gücünü mizahtan alan oyunlara çok sık rastlanmıyor açıkçası. En azından kalitelisini bulmak bayağı zor. Görsel tonu komediye çok uygun. Biz sürreal İngiliz mizahı yapıyoruz diyen bir ekip görünce listeme aldım açıkçası. Çok cringe bir oyun da çıkabilir ama takipteyim şahsen, ilgimi çekti. Konami'nin Snake Eater'a ek olarak bu sene çıkarmayı planladığı diğer remake'i de Silent Hill 2. Orijinal oyunun sanat yönetmeni Masahiro Ito ve müziklerini yapan Akira Yamaoka da bu remake'te görev alıyor. Remake'te Resident Evil 4'teki gibi omuz üstü bir kamera kullanıp combat sistemini de elden geçireceklermiş. Temeli çok sağlam bir oyun olsa da bu remake'in kalitesini oyunu geliştiren Bloober Team'in performansı belirleyecek. The Plucky Squire hikaye kitabı kahramanlarının sayfaların dışındaki 3 boyutlu gerçek dünyayı keşfetmesini anlatan bir oyun. Sürekli 2 boyut 3 boyut arası git gel yaptığımız bir oynanışı var. Sanat tasarımı muazzam. Ne zaman görsem bir an önce oynamaya başlayasım geliyor. Like a Dragon Infinite Wealth, Yakuza Like a Dragon ve son spin-off'un devamı niteliğinde bir oyun. Hem Kasuga hem de Kiryu var. Bu sefer Japonya'da değiliz, sadece Hawaii'de geçen kısımlar da var oyunda. Like a Dragon gibi yine combat sıra tabanlı. Yakuza oyunları genelde belirli bir standardı tutturan oyunlar oluyor. Yani olağanüstü bir beklentim yok ama oynarken bayağı eğleneceğime eminim. The Sims'i terletecek bir oyun daha geliyor. Inzoi. PUBG ile tanıdığımız Krafton'un geliştirdiği bir yaşam simülasyonu. Görsel olarak çok daha realistik gözüküyor Sims'e kıyasla. PC dışında hangi platformlara gelecek henüz belli değil. 2024'ün sonlarına doğru çıkacağı söyleniyor. Eiyuden Chronicle 100 Heroes Suikoden serisinin yaratıcısı tarafından geliştirilen serinin ruhani devamı niteliğinde bir oyun. Pokemon yakalar gibi karşılaştığınız karakterleri ikna edip ekibinize katabiliyorsunuz. 100'den fazla oynanabilir böyle karakter var ekibinize katabileceğiniz. Yani sayısız parti kurma opsiyonunuz var bu oyunda. Suikoden 2'yi zamanında çok severek oynamıştım. O yüzden bu yıl en çok beklediğim oyunlardan biri bu. Black Myth Wukong. İlk duyurulduğundan beri hepimizin ağzını açık bırakan, çıksa da oynasak dedirten bir oyundu. Ama oyunu geliştiren stüdyo hakkında da bir sürü tuhaf detay çıktı ortaya. Oyun gerçekten videolarda gözüktüğü gibi olacak mı? Bu oyun gerçekten çıkabilecek mi? Ne olacak derken en azından bir çıkış tarihi aldık. Ama hala kafamda soru işaretleri var. Umarım güzel çıkar. Holstin 90'larda Polonya'da geçen bir çeşit zombi hikayesi anlatan bir oyun. Şöyle ilginç bir yaklaşımla gelmiş. Keşif kısmında tepeden görüyoruz. Aksiyona geçince de omuz üstü kameradan görüp ateş ediyoruz. Bu değişim fikri ilk başta böyle ilginç gelse de uygulamada sıkıntı yaratma ihtimali de var bence. Özellikle peş peşe kamera değiştirmen gereken anlarda baş dönmesi yapabilir, rahatsız edebilir gibi geliyor. Artık oynayınca göreceğiz. Neva'nın fragmanını izlerken bile gözlerim doldu. Böyle insan hayvan dostluğu üzerine dokunaklı hikayeler İyi işlendiğinde çok etkiliyor beni. Neva'nın en güçlü kozu sanatı ve hikaye anlatımı olacak. Gris'i oynadıysanız sadece görsel anlatımda ne kadar başarılı bir iş çıkardıklarını biliyorsunuzdur. Gris'i geliştiren ekibin oyunu Neva. Belli ki bu anlatım tarzı artık stüdyonun kimliği olmuş. Oynanış videosu görmedik ama Neva'da Gris'in aksine combat'ta olacakmış. Hades 2'yi aslında geçen sene bekliyorduk. 2023'te erken erişim versiyonuyla çıkacaktı ama 2024'e ertelendi. Yine erken erişime çıkış yapacağı için çok uzun uzun oynamayı düşünmüyorum. Ama ilk oyunun başarısından sonra ne yapmışlar diye mutlaka bakacağım tabii ki. Metaphor ReFantazio tam bir anime seven insan oyunu. Persona 3, 4, 5'in yapımında yer alan bir ekip tarafından geliştiriliyor. Yine sıra tabanlı partili combat var. Karakterlerle bağ kurma, ilişki kurma da var. Yakınlaşıp bağ kurduğumuz karakterlerden yeni yetenekler de alabiliyoruz. Sıra tabanlı dedim ama kolay rakiplerle savaşırken gerçek zamanlı hack and slash'e dönüyormuş savaşlar. Yani daha nitelikli savaşları sıra tabanlı yapıp ıvır zıvırları gerçek zamanlı yapmışlar. Politik bir teması var. Seçimlerde kazanmak için memleketin dört bir yanına gezip oy topluyoruz. Vampire the Masquerade Bloodlines 2 bizi vampirlerin dünyasına götüren bir aksiyon rol yapma oyunu olacak. 2004 yapımı Bloodlines'ın devamı niteliğinde bir oyun. Sıkıntılı bir geliştirme süreci geçirdi. Ama sonunda geliyor gibi gözüküyor artık. Bu saatten sonra yani tekrar erteleme olmaz diye ümit ediyorum. Süreç çok uzadığı için benim oyunla ilgili beklentilerim biraz düştü. Ama tabii ki de hala umudum var. Sonuçta bir Vampire the Masquerade oyunu. Bir 5 sene önce falan ön siparişte 90 liraya falan almıştım diye hatırlıyorum. Artık oyun kötü çıksa da içim rahat. En azından ucuza almıştım diyebileceğim. Persona 3 Reload 2006'da çıkan Persona 3'ün yeniden yapımı. Sıra tabanlı bir rol yapma oyunu ama işin içerisinde sosyal hayat simülasyonu öğeleri de var. Birçok konuda Persona 5'ten ilham alan düzenlemeler yapılmış. Persona 5 seviyorsanız mutlaka oynayın. Indie oyun sektörü popüler trendlerin peşinden gittiği için gerçekten alternatif içerikler sunan bağımsız oyunları nadiren görüyoruz artık. Despelote de bu ticari kaygılardan uzak durma cesaretini gösterebilmiş bir oyun. İnsanlar hakkında bir futbol oyunu olarak tanımlamış kendini. 2001 yılında Ekvador'dayız. Sokakta topumuzla koşturup futbol oynayarak ilerliyoruz. İnsanları çalımlayıp pas atıp futbol aracılığıyla onlarla etkileşime geçiyoruz, konuşuyoruz. Tatlı gözüküyor. Prince of Persia The Lost Crown, Prince of Persia serisinin Metroidvania öğeleri içeren yeni platform aksiyon macera oyunu. Rayman oyunlarını yapan Ubisoft Montpellier tarafından geliştiriliyor. O yüzden kötü çıkma ihtimalini çok düşük görüyorum. Zaten oyunun incelemeleri de gayet olumlu. Hollow Knight Silksong 2023'ün ilk yarısında çıkarmayı planlıyorduk ama bitiremedik. Oyun çok büyüdü. Gidişat bizi çok heyecanlandırıyor. Biz bitince haber edeceğiz size dediler. Hala bekliyoruz. Haber yok. Ama yine de listeye aldım. Bence 2024'te gelecek artık. Yani inşallah.